Şey mi talep etmesine gerek var kardeşler? Birinin gelin bize yardım edin demesine mi gerek var? Birinin davete yardım edin demesine mi gerek var? Gerek yok. Müslümanların hali zaten ortada. Sen sadıklardan olmuş olsan sen zaten etrafına bakacaksın. Benim yapabileceğim ne var? Getirip bunu ortaya koyacaksın. İmam Buhari ile Müslim Ayşe annem. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicret etmek istiyor. Ayşe annemiz anlatıyor, Buhari'nin rivayeti. Öğlen vakti diyor Allah Resulü bize geldi. Biz diyor dedi ki babama Allah Resulü geliyor. Diyor dedi ki Allah Resulü bu saatte gelmez. Eğer Allah Resulü bu saatte gelmişse mutlaka önemli bir şey vardır. Allah Resulü geldi dedi ki ey Ebu Bekir şu iki kızı çıkar dışarıya. Ayşe ve Esma annemizi kastediyor. Ebu Bekir de dedi ki ey Allah Resulü onlar senin kızlarındır. Onlardan gizlimiz saklımız yoktur. Dedi ki ey Ebu Bekir Allah bana hicret etmem için izin verdi. Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki es-suhbetu ya Resulallah. Ben seninle yol arkadaşlığı mı yapacağım ey Allah'ın Resulü? Allah Resulü dedi ki ecel. Es-suhbetu ya Ebu, Ebu Bekir. Evet ey Ebu Bekir, sen benimle yol arkadaşlığı yapacaksın. Buhari'nin rivayetinin dışına çıkıyorum şimdi. Ayşe annemiz diyor ki Ebu Bekir çocuk gibi ağlamaya başladı. Vallahi diyor ben bir insanın sevinçten ağlayabileceğine o manzarayı görünceye kadar asla inanmazdım diyor. Ebu Bekir'i görünce bir insanın sevinçten ağlayabileceğine inandım. Peki Ebu Bekir neye ağlıyor kardeşler? Çıkacağı seferde peygambere ölüm fermanı verilmiş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin başına ödül konmuş. Gidecekleri yolda Arap kabileleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu gözlüyor. Yani başından sonuna ölüm olan bir yola çıkacak Allah Resulü ile beraber. Ve Ebu Bekir bundan mutlu oluyor, hatta mutluluktan ağlıyor. Asıl mesele ne biliyor musunuz kardeşler? Allah Resulü hazırlık yapmamız dedi, gerekiyor dediğinde Ebu Bekir dedi ki hazırlığımız tamam ey Allah'ın Resulü. Nasıl hazırlığımız tamam ey Ebu Bekir? Ben Allah hicrete müsaade eder diye iki tane deve almıştım. Onları bağlamıştım. Biri de senin içindir ey Allah'ın Resulü dedi. Allah Resulü dedi kabul. Parasını veririm, deveyi alırım. Müslümanların bir bir hicret ettiğini görünce Ebu Bekir, kimsenin ondan bir şey talep etmesine gerek yok. Kendi kendine düşündü. Allah Resulü'nün neye ihtiyacı olacak? Deveye ihtiyacı olacak. Allah Resulü'nün neye ihtiyacı olacak? Yolda yiyeceği azığa, yolu tertip edecek adamlara, insan kaçakçılarına, yolda harcayacak paraya ihtiyacı olacak. Bir kesenin içerisine parayı koydu. Kızlarını, çocuklarını güzel bir şekilde görevlendirdi. İki tane de deve satın aldı. Günü geldiğinde Allah Resulüne hiçbir iş bırakmadan bütün işi kendisi tamamladı. tamamladı. Allah'ın dinine böyle yardım edilir kardeşler. Yani kimsenin size davetiye göndermesine gerek yok. Adam diyor ki Kimse diyor benden bir şey istemedi. Beş sene, altı sene Müslümanların ortamına geliyor. Cebinde akrep var, bir kuruş parasını İslam yoluna infak etmemiş. Kimse benden bir şey istemedi ki diyor. Kimsenin senden bir şey istemesine gerek mi var? Müslümanların hali ortada değil mi? Yeryüzünün her tarafından gözyaşı yükselmiyor mu? Yeryüzünün her tarafından İslam ümmetinden feryatlar yükselmiyor mu semaya? Birinin bizden bir şey mi talep etmesine gerek var kardeşler? Birinin gelin bize yardım edin demesine mi gerek var? Birinin davete yardım edin demesine mi gerek var? Gerek yok. Müslümanların hali zaten ortada. Sen sadıklardan olmuş olsan sen zaten etrafına bakacaksın. Benim yapabileceğim ne var? Getirip bunu ortaya koyacaksın.